Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, hoş geldiniz. Haftalık açılım için birlikteyiz sevgili dostlarım. Böyle bakalım bu hafta sizi ne gibi güzellikler bekliyor. Dinleyen herkesin hayrın olmasına niyet ederek. Sevgili balıklar, kimilerinizin doğum günü. Nice güzel seneleriniz olsun. Doğum gününüzde dilediğiniz dileklerinizin bu yıl hemen gerçekleştiğini görün sevgili dostlarım. Zaten bir şeyler iyileşmeye başlamış hayatınızda sevgili balıklar. Gerçekten artık bir şeyler düzelmeye başlamış. Şimdi sevgili dostlarım, öncelikli olarak böyle huzursuz olduğunuz, kendinizi kötü hissettiğiniz, böyle kafanızda uykularınızı kaçıran, problem yaşadığınız, sıkıntıya girdiğiniz bir konu varsa onunla ilgili bir çözüm var diyor kartlar. Kendinizi rahatlamış hissedebilirsiniz. Biraz daha olumlu bakıyor olabilirsiniz. Böyle belirsizlik kafanızdan gidecek ve netleşiyorsunuz diyebilirim. Belki de netleştiniz zaten. Burada ee, bazı insanların aslında e, şimdi kafanıza taktığınız her şey, şey neyse o konunun öyle olmadığını görüyorsunuz. Aslında burada çözüm noktası burada geliyor. Kafanız orada rahatlıyor. Yani hani e, sizinle alakalı bir durum yok. Dış nedenlerden dolayı, başkalarının müdahalelerinden dolayı yaşadığınız bir durum var aslında. Mesela ilişkiniz bitti. Burada hata yapan siz ya da karşınızdaki değil. Siz olayları bambaşka görmüş olabilirsiniz. Orada birileri doldurmuş, birileri yanlış göstermiş, e, size olayları yanlış anlatmış, e, iş, olaylar çarpıtılmış veya hani böyle bazen e, yok artık diyeceğiniz şeyler olur ya. E, siz inanmak istememişsiniz ama olay gerçekten söylenilen gibi gerçekleşmiş. O yüzden buna artık inanıyorsunuz ve oradaki kafanızdaki e, konu her neyse işte orada inandığınız, e, iyi olduğuna inandığınız şekilde bir rahatlama geliyor. Biraz da artık in, çok fazla e, didiklemeyi bırakıyorsunuz. Yani tamam diyorsunuz ya, ben bunu aldım, böyle kabul ettim. Artık didiklemiyorum olayları, akışta kalıyorum, olayları geldiği gibi yaşıyorum ve kendimi bütün güzelliklere açtım. Artık iyilikler bulsun beni. Kendimi negatiften çevirip pozitife çeviriyorum e, ve rahatlama yaşıyorum diyorsunuz. E, mahkeme ile ilgili bir olayınız varsa biraz gecikme yaşayabilirsiniz. Yani bir hani sonuç bekliyorsanız o davadan, dava uzayabilir. E, Böyle bir konu olabilir. İstediğiniz bir durum varsa yani burada bir uzama e, söz konusu olabilir sevgili dostlarım. E, burada birazcık e, böyle işleri e, ya, e, zamanında yapmıyormuşsunuz gibi bir durum var. Yani birazcık tembellik etmişsiniz. Böyle kendimizi şımartayım, tembellik edeyim falan gibi bir durum var sanki. Biraz işlerin sorumluluğunu alıp daha fazla çalışmanız gerekiyor. Çünkü bunlar birikiyor. Yani sizin sorumluluklarınızı siz yapmadığınız sürece kimse yapmıyor. Siz tembellik ederseniz de o sorumluluklar büyüyor, büyüyor, büyüyor. İşin içinden çıkılmaz hale geliyor. Kalk diyor. Kendi e, motivasyonunu kendin yarat diyor. Yani kimse sana haydi bunu yapıyoruz artık hayatın değişecek gibi sihirli değnek vermeyecek. Kalk, motivasyonunu kendin bul. Motivasyonunu bulduğun andan itibaren zaten senin için çok güzel şeyler olacak. E, olayları gözünüzde büyütmemeniz gerektiğini söylüyor bir de. Yani bazı insanları, bazı olayları gözünüzde çok büyütüyor olabilirsiniz. O yüzden böyle normal şartlar altında hani önemsemediğiniz bir durum olsa direkt çözeceğiniz bir konuyla ilgili böyle detaylandıra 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 büyütmüşsünüz gözünüzde. Artık zaten detaylandırmayı da bırakacağınız için rahat bir şekilde e, bütün hayatınızdaki sorunları çözebileceksiniz. Sadece basit yollarla bakın diyor kartlar size sevgili dostlarım. Bu arada bir e, mide problemi olabilir. Buna dikkat edin. E, stresten kaynaklı bir mide problemi yaşayabilirsiniz. Lütfen çok fazla stres yapmayın. Yani karnınız ağrıyor, mideniz ağrıyor, işte hani yemek yemiyorum, tuvalet falan filan çıkamıyorum gibi şeyler varsa aslında temel kaynağının stres olduğunu unutmayın. Kendinizi stresten uzak tutun sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişiye odaklanmanızı istiyorum. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Lütfen aklınızdaki kişiye odaklanın. Birinci kart, ikinci kart. Video kapanıp geri geldi. Evet, hangi kartı seçiyorsanız lütfen o karta odaklanın sevgili dostlarım. Hangi kartı seçiyorsanız lütfen o karta odaklanın. Birinci kartı seçen dostlarımla başlıyorum. Seni neşeli ve sıcakkanlı olarak görüyorum. İçimi ısıtıyorsun, kendime yakın hissediyorum. Evet, bu kişi aklında sizinle ilgili pozitif düşüncelere sahip. Sizin gerçekten neşeli bir insan olduğunuzu, sıcakkanlı, tatlı bir insan olduğunuzu düşünüyor. Samimi bir insan olduğunuzu düşünüyor. Ee, burada kendine yakın hissettiğini de söylüyor. Kendime yakın hissediyorum diyor. Evet, burada bir şeyler olabilir aslında. Yani olabilecek pozitif bir e, Konum açı var aranızda. E, o yüzden bu enerjiyi e, çalıştırabilirsiniz. İkinci kartı seçen dostlarım. Duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerinin hep alması ilişkilerin dengesini bozuyor. Yani burada alma verme dengesi yok. Bir taraf daha fazla veriyor, diğer taraf bunun e, dengesini koruyamıyor diyor karşınızdaki kişi. Belki de kendisinin çok fazla verdiğini ve yeterli değeri göremediğini düşünüyor bu ilişkide. Şimdi siz diyeceksiniz ki hayır, veren benim. E, burada e, ben çok danışanımda gördüm. O kadar çok danışanımda gördüm ki. Yani e, bir tarafın yapabileceği şeyleri e, elinden geleni yapıyor olması, karşı taraf bazen bunları görmüyor olabilir. E, bunları zaten yapacak diye düşündüğü şeyler karşı tarafın gözünde fedakarlık olabilir. Yani oturup konuştuğunuzda ben bunları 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 yapıyorum dediğinde, aa gerçekten kendisini limitlerini zorlayıp aslında ilişki için birçok şey yapmış olduğunu görüyorsunuz. Ama bunu karşı taraf hissediyor mu, hissetmiyor mu? Yani böyle düşünen biri varsa gerçekten bir şeyler için uğraşıyor, bir şeyler yürüsün diye uğraşıyor olabilir. Ee, bir taraf onu tam olarak görmüyor ya da istediği anlamda, istediği düzeyde yapmadığı için, eksik yaptığı için yeterli görmüyor olabilir. Üçüncü kartı seçen dostlarım, bu zamana kadar karşıma çıkan herkes beni kullandı. Bu yüzden kimseye kolay kolay güvenemiyorum. Benim güven problemim var. Kime eyvallah dediysem, kime iyi davrandıysam, kime kendimi açtıysam beni kullandılar. Artık kimseye güvenemiyorum. Çünkü birisine kendimi açtığım, duygularımı açtığım zaman beni kullanmalarından korkuyorum. Bu yüzden de kendimi içime saklıyorum. Kendi kendime kalmayı tercih ediyorum diyen biri var sevgili dostlarım. Şimdi gökyüzü mesaj kartımıza da bakalım. Gökyüzünün mesajı neymiş? Mutluluk kartı çıktı sevgili dostlarım. Gerçek mutluluğu arzulamak, mutlu olabilmek için çabaya girmek, kendini mutlu edecek mevzuların peşine düşmek. Sen her şeyi bırak artık diyor. Seni ne mutlu edecek? Artık bunun için çabala. İnsanların için çabalamaktan vazgeç. Kendin için çabala. Ee, seni ne mutlu edecek? Bunun için uğraşını ver. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sevgili balıklar. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.